Selam arkadaşlar, ben Selim Işık. Daha önce Troy Statina'nın Speed Mekanik metodundan biraz bahsetmiştik. Çok önemli bir metottu. Bence daha da önemli olan metotları Lead Guitar bir ve Lead Guitar iki. Bunlardan da biraz bahsetmek istiyorum size. Ne anlatmaya çalışmış? Lead gitar ne demek? Bunlardan biraz bahsedelim. Türkçe'de solo gitar olarak geçmiş. Yani daha çok böyle soloları üstlenen gitaristlere lead gitarist denilir. Tabii ki bu solo gitaristlik demek e, ritimleri çalmayacak demek değil. Lead gitar demek aslında bütün gitarları çalabilen adamlara lead gitar denir. Peki lead gitarist olmak için ne gerekiyor? Ee, daha önce dediğimiz gibi speed mekaniğe bakmıştık. Hızlı olmak gerekiyor ama aynı zamanda teknik olmak gerekiyor. Aynı zamanda müziği bilmek gerekiyor. Niye bu lead gitarlara daha önemli diyorum? Tabii ki hızlı olmak önemli ama teknik olmak ve gam bilmek, müziği bilmek, müziği anlamak çok daha önemli. Şimdi ilk önce lead guitar bir ile başlayalım. Ee, nelerden bahsetmiş bir görelim. Standart her metodun başında önce bir e, intro, yani işte yazarın tanıtımı vesairesi vardır. Ondan sonra da e, notaları nasıl anlattığından bahseder. İşte nota değerlerinden bahseder. Notaları böyle gösteriyorum, şöyle gösteriyorum, işte tabu böyle gösteriyorum. E, işte akordu böyle yapıyorum vesaire vesaire. Bunlardan bahseder. Bunları hemen geçiyorum. Birinci derste tabii ki rock gitarın ve blues gitarın en önemli gamı olan pentatonikle başlamış. Hemen bazılarını pratik örnekler verip geçeceğim. Her şeyi de anlatmayacağım. İsteyen metod alıp çalışsın diye zaten bunu hazırlıyoruz biliyorsunuz. La pentatonikle başlamış. Zaten çok iyi biliyoruz artık. Hemen bu gamı kullanarak basit bir melodi çaldırmış ki hani gam ne işe yarıyor bunu bir görelim diye. Çok önemli bir konu olan legato teknikleri ve hammer-on pull-off'lardan bahsetmiş. Bunlar zaten biliyorsunuz bizim metotlarımızda her metotta zaten bahsedilmesi gereken genel teknikler. Yine pentatonik üzerinden hemen bu tarz ya da pull-off ya da ikisi birden hammer-on, pull-off, ikisi birden hemen bendlere geçmiş ve zor bendlerle başlamış arkadaşlar. Bend çok önemli. Bendi yaparken şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Hazır metotları anlatırken de bunlardan da bahsedelim. Bend çok önemli. Akort gibi düşünün. Yani dikkat edin, biraz önce yaptım. Ses böyle kötü titreşiyor, kötü titreşiyor. Birden bir dengeye geliyor. O dengeyi bulduğunuz zaman bendi tam yapmış oluyorsunuz.
Ee, burada da hemen şu çok önemli. Sabit köprü. Yani sabit köprülü gitarlarda bu bendler çok daha kolay olur. Floyd Rose'larda çünkü e, siz bu teli gerdiğiniz zaman Floyd Rose'a bir yük bindirdiğiniz için o da öne gelir. Öne geldiği zaman bütün telleri gevşetir. Bunlardan zaten daha önce çok bahsettim. O yüzden Floyd Rose'larda bu bend birlikte ring together dediğimiz birlikte tınlatılan bendler çok zordur. Hemen ring together dedik. Ring together da gösterelim. Solo çalmamızı güzelleştiren en önemli şeylerden bir tanesi rock klişeleridir. O yüzden buradaki bütün rock klişelerine çalışmanız çok önemli. Peşinden hemen vibrato göstermiş. Yine tabii ki pentatonik gamlar. Vibrato çok önemli. Çalışınızın, bastığınız notayı çok güzelleştiren bir teknik. Bunu bendle yapmak daha zor. Hemen zaten peşinden de bunu göstermiş. Bu da çok önemli bir teknik. Görüyorsunuz ki sese bir can geliyor. Yani bend and vibrato deniliyor buna. Bend ve vibrato birlikte yapmak çok önemli. Önemli tekniklerden biri de mute. E, P M vardı, mute vardı. P M sağ elle teli öldürmek. Mute sol elle teli öldürmek. Bu P M arkadaşlar. Böyle de mute oluyor. Tabii beşte yedide yaptığım zaman harmonik de çıkıyor. O da ayrı bir konu. Harmonik demişken hemen artificial harmonikleri göstermiş. Yapay harmonik. Bunların çoğuna birinci, yani speed mekanikte de bahsettiğimiz için e, çok fazla üzerinde durmuyorum. Genel geçiyorum ki hani hemen ne olduğunu anlayın. Bu benim işime yarar mı yaramaz mı görün ve ona göre metodu alın. Slide tekniği, yani inceden kalına, kalından ince slide tekniği. Blues bend çok güzel bir bend. Şu zaten blues'un kökü. La tonundayız. Mesela normalde pentatoniği nasıl yapıyoruz? Bakın gamı böyle çalmak var, bir de şöyle çalmak var.
Bakın bu blues bend. Blues bend e, dediğim gibi en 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 önemli tekniklerden bir tanesi. Lezzet çünkü. Yani ne oluyor aslında? Do'yu do diyeze doğru ittiriyorsun. Yani la minör, la majör. Blues'da böyle acayip durumlar var. Bunlara ayrı bir konu olarak bahsetmek lazım tabii. Kitapta bir özellik daha var. Belli başlı teknikleri anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. İşte gamı anlatıyor, tekniği anlatıyor vesaire. Sonra da onunla ilgili bütün bunları kullandığı bir parça veriyor. Ardından sol minör gamı anahtarı değiştirmiş. Yani la'dan sol'e geçmiş. Si minör göstermiş. Ardından la minör oktav pozisyonlarını göstermiş. Buradaydık. Ne olacak? Burada yaptıklarımı burada yapıyorum. Ton genişletmelerden bahsetmiş. Mesela la minör pentatonikte la, do, re, mi, sol ve la notaları var. Burada mesela ne yaptı? E, solden geldi la'ya ve ne oldu? Bu bildiğimiz şu pozisyonu genişletmiş oldu. Benim de derslerimde çok bahsettiğim Gelibolu, Ankara ve Karamanlardan bahsetmiş. Gelibolu, Ankara, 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 Karaman, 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 Sakarya, Sakarya, Sakarya. Bunlar niye önemli? Pena vuruşları mekaniğimizi yani hızımızı arttıran tekniklerden, çok önemli tekniklerden bir tanesi. Şu çok önemli. Mesela bu işin içine hammer on pull off'lar dahil olunca mesela bir Gelibolu yapıyorsunuz. Mesela bu Gelibolu normalde. Buna bir pull off eklediğiniz zaman yine o G, L alt vuruşu es geçtiğiniz için onu yapmış kabul ediyorsunuz ve bolda tekrar üst alt yapıyorsunuz. Yani üst alt üst yapmıyorsunuz. Genelde bu çok yapılan bir hata. Üst üst alt. Yani sanki Ankara'ymış gibi oluyor. Bu da sizi çok hızlandıran önemli ayrıntılardan bir tanesi. Peşinden blues scale yani blues gamı biliyorsunuz zaten benim derslerimden de. Re, re diyez, mi yani dördüncü sesin diyezi de alınıyor.
Evet, bununla ilgili örnekleri de yaptıktan sonra triole üçlemelere geçmiş. Çok önemli bir konu. Niye önemli? Çünkü üçlemelerde pena vuruşları değişir. Yani ne olur? Manisa diyordum ben bunlara. Manisa, ilk Manisa üstle başlıyor, ikinci Manisa altla başlıyor. Mesela bir egzersiz göstermiş. Bunları yapa yapa şu sağ elinizi oturtturmanız gerekiyor. Bu yeni başlayanlar için en zor şeylerden bir tanesi. Yani bir üst, bir alt, bir üst, bir alt yapmak zor. Spesyal tekniklere girmiş pre-bend dediği şey, yani önceden bend yapıyoruz ve indiriyoruz. Bu normal bend. Bakın önceden bendi yaptım. Kedi miyavlaması gibi. Buna pre-bend diyoruz. Rake, e, bir bend yapacağız. Bendi yapmadan evvel kalın telleri, yani önceki telleri tarayarak, mute yaparak gelmemize rake deniliyor. Staccato, kesik kesik çalmak. Sanki esler varmış gibi. Yani şöyle çalmak. Bu pentatonik gamları farklı pozisyonlarda nasıl çalarız? Mesela nerede çaldıydık? Hep burayı biliyoruz. Ama bunu on ikinci pozisyonda nasıl çalarız? Mesela la burada. La, do, re, mi, sol, la. Bakın değişti burada. Bunlarla ilgili egzersizler vermiş. Ardından gam konularına geçiyor. Gamları anlamak, gamları işte dediğim gibi farklı pozisyonlarda çalmak şeklinde bir sürü şey var. Onlarla ilgili egzersizler var. Mesela birkaç tanesine bakalım. Ardından hız egzersizleri var, pena egzersizleri var. Dedim ya bu penaları üst alt yapmakta zorlanıyoruz. Bunlar için birçok çalışma var. Rhythmic patterns dediği bir şey var. Biz bazen e, ritimle duyduğumuz arasında fark vardır. Mesela şöyle bir şey yaptığımız zaman burada biz hep böyle bir iki üç, bir iki üç, bir iki üç gibi duyuyoruz. Oysa ki ritmik olarak şöyle.
Ve ardından ilginç bir şekilde modlara geçmiş. Dorian'dan bahsetmiş. Neydi Dorian? İkinci moddu. Mesela ne olsun? Sol majör tonunda la çalmak. Yani normal la minörde biliyorsunuz hiç arıza yoktu. Ama bir fa diyez koyduğunuz zaman la minöre ne oldu? Sol majöre benzedi. Sol, la. La da ikinci sesi olduğu için buna Dorian diyorduk. Bu Batı müziğinde de çok kullanılıyor. İlginçtir. Türk halk müziğinde de çok fazla kullanılıyor. Tabii komalar falan da eklenerek. Faster notes, yani hızlı partisyonlar çalmaktan bahsetmiş. Mesela bir örnek yapayım. Ardından da hemen bunlarla ilgili bir parça vermiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hep tekniklerden bahsediyor ve çok önemli teknikler. Yani gitar çalıyorsak bunlardan kaçınamayız. Bunlar bizim çalışmamızı çok güzelleştirir. Bu tekniklerden bir tanesi harmonik. Natural harmonik. Neydi natural harmonik? Belli yerlerden çıkıyordu. Mesela gitarın telinin tam orta noktalarından. Mesela en güzel on ikiden, yani tam oktavdan ya da yirmi dörtten ya da yediden, beşten biraz. Görüyor musunuz? Tek tek de yapabilirsiniz. Çok güzel. Tremolo koluyla yaptığımız aksiyonlardan işte e, pesleştirmek ya da germek gibi ya da shake gibi tekniklerden bahsetmiş. Bunlar da zaten rock müziğin, heavy metal'in vazgeçilmez teknikleri. Ve tapping tekniğinden ve hemen ardından da bununla ilgili bir parça e, anlatmış. Gördüğünüz gibi niye bu kitapların daha önemli olduğunu düşünüyorum. E, hız önemli ama e, hele bu devirde artık hız, hızlı gitar çalmak vesaire o kadar çok insan var ki çok hızlı gitar çalan ama hiçbir tane düzgün bir melodi çalan adam bulamıyoruz ya da çok az var. Yani hep böyle hız, hep böyle tapping, bir bin tane nota, milyon tane nota. Bir anlamsız geliyor yani hani bir yerden sonra. O yüzden burada temiz çalmak, güzel çalmak, teknik, klişe, işte gam bilgisi vesaire bunlar çok önemli arkadaşlar. Tabii ki hızlı çalmak, temiz çalmayı da getiriyor. Ona da çalışıyoruz. Ama e, hedef o olmamalı. Yani hedefi e, hızlı çalacağım diye belirlemeyin. Hedefi her zaman kendi melodimi en güzel şekilde yazacağım, en güzel şekilde çalacağım diye belirleyin. Bir sonraki derste görüşürüz.